Ne terör örgütüne destek, ilk başta söyledikleri gibi kent uzlaşı üzerinden terör örgütüyle ilişkiyi, ne hırsızlığı ne yolsuzluğu ispat edemediler. Neredeyse 8 ay oldu. Ellerine ayaklarına bulaştırdılar, dolandırdılar. En sonunda son çare, yeni baştan bir şey yapalım. Biz bu sefer bunlara casusluk suçlamasında bulunalım. Belki vatandaşı böyle ikna ederiz diye bir şey söylüyorlar ortaya. Sorulan sorular, verilen cevaplar okunduğunda ve daha sonra da tutuklama gerekçeleri okunduğunda aslında tamamen altı boş, ne dediğini kendisi de bilmeyen, birbiriyle çelişen ve hukuku ve anayasayı ayaklar altına alan bir durumla karşı karşıyayız. Daha karar yüzlerine okunuyor, daha avukatlara çıktısı verilmemiş kararın, başsavcılık bilgi notu yolluyor. Bilgi notunda da şöyle başlıyor. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'ni yasa dışı yollarla ele geçirmek ve Cumhurbaşkanlığı için fon sağlamak için kurduğu terör örgütünün diğer suçlarının yanında. Ya o suçların onun suç olabilmesi için, adının çıkar amaçlı suç örgütü olabilmesi için sen önce iddianameyi yazacaksın, delilleri koyacaksın. Bunun üzerine yargılama başlayacak. Yargılamanın sonunda burada bir karar verilecek. Olumsuz bir karar olsa istinafı olacak, yargıtayı olacak, karar kesinleşecek. Ancak ondan sonra buna suç örgütü denilebilir. Ama kendi hayalini, kendi sanrısını birisinin kendisine verdiği talimatla bir cumhurbaşkanı adayının önünü kesmek için ortaya attığı dünya kadar iftirayı gerçekmiş gibi gecenin 2.30'unda bir basın bilgilendirmesine alelacele konu eden, içeride algı oluşturmaya çalıştı falan diyor. Esas algı oluşturmaya çalışan bir kişi var. O da bu 7. kattaki aciz. Kendi yalanını doğruymuş gibi, kendi iftirasını gerçekmiş, hakikatmiş gibi ifade edip insanlara iftira atıyor. Elde ettiği kamu gücü yoluyla anayasal düzeni askıya alıyor. Yarın öbür gün gerçekten birileri bir yargılama yapacak olursa burada anayasal düzene karşı bir suç işleniyor. Birilerinin demokrasiyi kullanarak, seçimleri kullanarak elde ettikleri makamları kötüye kullanarak demokrasiyi ve seçimleri ortadan kaldırma. Seçimi ortadan kaldırmak için ya sandığı ortadan kaldırırsın ya sandığa girecek rakibi ortadan kaldırırsın. Dünyanın bütün diktatörleri gibi sandığa girecek rakibi ortadan kaldırdıktan sonra yapacağın şeyin adına seçim mi denir? Bugün burada yapılmaya çalışan tam olarak da budur.
Bundan önce MİT'in ve 8 bakanlığın ve bağlı kurumların bütün verilerini çaldırdılar. Dark Web denen sitede kendileri de söylüyorlar, sitelerde parasını verene, Cumhurbaşkanı'nın da ana muhalefet liderinin de TC numarasından başlayın, kullandığı ilaçlara, tahlillere, sağlık bilgilerine, en mahrem bilgilere kadar, gelirine, giderine, vergisine kadar bu ülkedeki herkesin bilgileri orada duruyor ve satılıyor. Neymiş efendim? Bir kısım İstanbullunun bu bilgisi alınmış da yabancı örgütlerin, yabancı ülkelerin desteği için yabancı ülkelere satılmış. Onlara götürüp hani satmaya kalksan kardeşim bunların zaten önceden çalınmışı var, satılmışı var der sana. Kalkıp yapıyor. Bu anlattığı gitmekle yargılanacak. İbrahim yargılanmalıdır. Siz bakan yargılanmalıdır. En başta Recep Tayyip Erdoğan yargılanmalıdır. Buradaki bilsin. Arkadaşlarım alan hırsızlık, yolsuzluk, iftira tutmayınca şimdi FETÖ'cüler gibi son çare casus atalım. Bunun üzerinden bir dinleyelim ve işin esas sebebi o iddianame elinden geliyor tutuklu tutmak. Her tutukluluk halinde devamı bir hakimin önüne gelecek. Namuslu hakimin önüne gelir. Şerefli hakimin önüne gelir. Tüm hakimlerimizin namuslu şerefli olduğunu kabul ederiz biz. Vicdanı tüm hakimlerimizin namuslu şerefli olduğunu kabul ederiz biz. Vicdanını ve hukuku dinleyen bir hakimin önüne gelirse tutuksuz yargılama kararı çıkacak ya, aman ha elimizden kaçmasınlar. Silivri'den bir çıkarlarsa iktidara yürürler, bir daha tutamayız. Buradan da yedekleyelim. Orada yargılama başladığında buradan tutalım. Bir 8 ay 10 ayda buradan elimizde bulunsunlar, milletle kucaklaşmasınlar. Millet bunu görüyor. Biz buna teslim olmayız.
Türkiye'nin dört bir yanında, daha bugün Eskişehir'de yüz binlerce kişi inanılmaz bir enerjiyle bu insanlara sahip çıktılar. Her şeyi yasakladınız, metroları kapattınız, buraya kuş uçamaz dediniz. On binlerce kişi gün boyunca geldiler, burada mücadele verdiler. Bir tarafta haklı olmanın gücü, bir tarafta iftiracı olmanın mahcubiyeti ve korkusu var. Biz buradan arkadaşlarımızın eşleriyle dimdik, onlara inanarak, onlara güvenerek aslanlar gibi çıkıyoruz. Böyle kapılardan çıkamayanlar, katlarına binlerce polisi koyanlar, asansörden aşağı inip dizi titreyerek o makam arabalarına binip de buradan gidenler düşünsün. Biz düşünmeyeceğiz. Millet bizimle beraberdir. Biz korkuyu, biz endişeyi haklılığımızdan dolayı taşımıyoruz. Ama iftiracıların korkuları, endişeleri bu gece onlara uyku uyutmayacak. En sonunda gün gelecek, bu iftiracılar bunun hesabını verecek. Arkadaşlarımız da haklı olmanın, namuslu olmanın, dürüst olmanın onuruyla, erdemiyle bu ülkede çok daha önemli görevlere gelecek. Bugün bir bitiş değil bir başlangıçtır. Biten varsa bu acizler bitmiştir. Onlar yolun sonunda, biz daha yolun başındayız. Onlar yolun sonuna geldi, biz daha ilk adımları atıyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.